Havalimanına gitmeden önce biraz benzin alayım. Benzinim bitti. Orada da biraz mola veririm. Food Mart'tan bir şeyler alırım. Şuradan hemen. Şöyle şu şey olsun. Ben de o sırada biraz Food Mart'tan bir şeyler alayım. Bir tane cips alayım. Mavi. Bir tane de su alayım. Gerekir. İçerim yolda. Tamam, şöyle gidelim artık. Ödemeye gerek yok. Çünkü zaten sahip yok. Hah, olmuş. Tamam, ben gideyim. Sudan içeyim azıcık. Şimdi de airport'a gitmek var. O neredeydi? Hı. Cipsten de yiyeyim. Ya da cipsi uçakta yerim. Ayşe çok mutlu olacak. Zaten biliyordu ama yine de mutlu olacak. Tamam, artık şöyle. Şuradan şunu şöyle koyalım. Tamam, şimdi uçağa binelim. 5 saat sonra olur. Ah, iniyoruz galiba. Aa, 5 saat çok çabuk geçti. Uyumuşum. Azıcık da cipsiyim. Tamam, hadi inelim bakalım. Ay Ayşe, hemen gitmem lazım. Hadi çıkalım, çık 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 çık. Çok heyecanlıyım. Heh. Tamam. Aa, bu benim arabama benziyor. Neyse. <gasps> Burada kocaman binalar var. Wow, çok güzel. Heh, sonunda geldim. Merhaba Ayşe.
Merhaba.
Seni çok özledim. Gel sarılalım.
Tamam.
Gel. Sana ne getirdim biliyor musun?
Ne getirdin?
Bilezik, hem de kendim yaptım. Dur evde göstereyim, gel. Senin sesin çok ince geliyor nedense.
Senin de biraz sesin,
Ne?
senin de biraz sesin kalın geliyor.
Aman. Görüntülü konuşurken öyle işte, aman. Neyse. Ben şunları yerleştireyim, sonra sana yaptığım bilezikleri göstereceğim. Gel yukarı.
Tamam, bir dakika ama yemekler soğuyacak. Yemek yaptım.
Tamam. Sen yemek yiyelim. Sonra ben sana bilezikleri göstereyim. Sonra biraz da program açalım.
Tamam.
Vay, mis gibi, çok güzel. Ay düştüm.
Yam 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 yam. Ay çok güzel olmuş. Çok güzel hazırlamışsın her yeri. Yam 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 yam. Tamam ben yedim. Hadi git, ben sana bilezikleri göstereyim.
Tamam.
Ama kıyafetine uymaz, o yüzden başka bir zaman kıyafetine uyan bir tane. A, pardon, bu şey kolye, pardon yanlışlıkla bilezik dedim. Bir dakika arıyorum arıyorum arıyorum. Heh. Şu renkli bir tane bak. Sen de tak. Bak böyle sen de tak.
Tamam.
Ama ben şimdi takmayacağım, uymuyor kıyafetimize. Tak hadi.
Tamam. Bir dakika, şu anda şeyi takmaya çalışıyorum.
Hadi.
Bir dakika.
Zor takılıyor biraz.
Evet, takıntılı yer.
Dur ben sana takayım arkandan. Olmuyor ya. Ben kendime takıyorum, başkalarına takamıyorum.
Ha,
Ya of olmuyor. Çok zor bağlı. Ya olmuyor. Hadi. Hadi bir gayret. Ayşe sen de yardım et.
tamam.
Hadi. Hadi. Heh, taktım be sonunda. Çok güzel oldu. Ama kıyafetimize uymuyor. Sonra takarız, hadi çıkar.
Ay, dur, sana bir sürprizim var bak şimdi.
Ne?
Ben yeni bir makine aldım. Burada içecek yapabiliyorum.
Vay, bana da yapsana.
Tamam. Ben çikolata yapacağım. Sen
Benim yanımda da mavi Doritos var.
mavi rotosunu bir şey söyleyeceğim.
Evet, Food Mart'tan aldım.
Peki sen şey istiyor musun? Neydi?
Bak, aynen çikolatalı yapsana.
Çikolata istiyorsun.
Ama orada muz var. Nasıl çikolatalı yapıyorsun?
İşte dolaptan çıktı. Bunu şey yaptım. Muzlu ve çikolatalı yaptım.
Ha, ver tamam.
Heh. Teşekkürler. Hadi gel şurada program aç, bir şey aç.
Tamam. Aa, bugün seçimler vardı.
Aha. Galiba.
Ay. Aa, geçelim şöyle.
Azıcık da Doritos.
Evet. Heh. Herkes seçimler veriyor. Bu okul çok dolu. Bu okulun adı AB okulları. Bu okul şu anda çok kalabalık. Ama seçimler ki bir saat 6 seçimler 9 gibi açılır. Açıldığında zaten televizyonlarda şeyde hangi kanalda diyorsanız da şeyde şey TV'de.
Ayşe, Ayşe ya seçimler çok sıkıcı. Ya şey kanalı açsana, Family Life.
Evet. Ay tamam. Ama onun fragmanı varmış.
Tamam. Hadi aç.
Ay tamam bulamıyorum. <laughs> Bir dakika.
Evet. Kızım. Kızım. Ben işe gideceğim. Bebeğe sen bak. Tamam anne, ben bakarım, hadi sen git. Ay iş yeri ne kadar da değişmiş. Ayşe bu nasıl fragman? Kapa şunu ya.
Evet ya.
Tövbe tövbe. Neyse. Hadi gel biraz dışarıda parka gidelim. Oturalım, bir şeyler yapalım.
Çok komik. Ya ben yeni bir şey ben yeni şey yaptım.
Ha? Aa, Defne Tuncer diye bir kanal var ya, onu açsana, çok güzel.
Biraz daha tamam. Neredeymiş bakayım YouTube.
Hah.
YouTube şurada. Dur şuraya şey yazayım. Bir dakika. Ben şuradan yorum yazacağım. Nerede yorum yazayım?
Tamam sen yaz, ben de o sırada biraz Doritos yiyeceğim. Dori Dori Doritos Dori Dori Doritos.
Defne.
Ne yazıyorum ben şey?
Heh. Şimdi Defne, ben şimdi şey burada ben yeni bir şey sipariş ettim.
Ne zaman gelir?
Birazdan gelir galiba. Sana çok güzel bir şey sipariş ettim. Çok güzel olacak. Heh, şurada şuradan gelir.
Acaba ne? Tamam. Galiba bu evde, hemen şöyle verin. Ding dong ding dong ding dong.
Heh, geldi sonunda.
Heh, alın şöyle.
Açalım şöyle. Teşekkür ederim. Şimdi Defne gelir, ona hemen vereyim. Dur ben hemen gelene kadar paket yapayım.
Tamam artık aşağı inebilirim.
Dur bir dakika.
Ellerimi de yıkayayım. Herhalde kargo da gelmiştir. Suyumdan da bir yudum içeyim.
Aa, Ayşe gelmiş mi? En sevdiğim rengi paketlemişsin.
Gel. Evet. Şimdi bak 1, 2, 3.
Çok tatlı. Ver hadi.
Tamam tamam.
Çok tatlı bu. Bunu nereden aldın sen? Trendyol'dan mı?
Benim eskiden şöyle bir oyuncağım vardı.
Aa, o da çok tatlıymış ama maymuncuk daha tatlı.
Evet.
Kendini aldın mı?
Kendime ben de vardı ama ben o yırtıldı. Benim yani ben onu dışarıda kaybetmiştim. O da sonra köpekler alıp yırttı. Ben de dedim küçükken şöyle bir şey oldu. Böyle bir oyuncağım olduğunu gördüm. Hemen de bunu sakladım diye.
Tamam, ben bunu şimdi valizime koydum. İşte sonsuza denk saklayacağım. Ne yapalım, dışarı çıkalım hadi.
Tamam.
Arabama bin gel.
Senin araban nerede? Benim arabam da vardı aslında.
Benim arabam da var. Gel.
Ama ben bu arabayı seviyorum.
Kiraladım.
Biraz üşütüyor.
Kiraladım.
Kiraladım. Biraz yavaş gidiyor ama.
Yo, hızlandırabilirim istersen. Bekle.
Tamam.
Tamam, bekle şimdi. Heh. Ay, yine yavaş. İyi biraz daha değil mi?
Evet. Kıyafetçiye gidelim mi?
Tamam.
Kıyafetçi arkadaydı.
Yok, döndüreceğim ben öylesine. Eğleniyorum böyle. Ay. Çarpıyorduk. Dur. Işık. Heh, yeşilmiş. Ben biraz az sürebiliyorum. Hadi gel. Bir şeyler alalım. Merhaba.
Ben şuradan
Biz şuradan bir şeyler deneyecektik. Hah, ben giyindim. Nasıl olmuşum Ayşe?
ben nasıl olmuşum?
Çok güzel. Hadi gel.
Ay, ben sürebilir miyim?
Benim arabam. Çık ya.
Lütfen.
Üf, tamam sür.
Bir dakika hemen.
Yağmur yağmaya başladı.
Hızlıca gidelim zaten hızlıca gidiyor. Öyle. Evde çok sıcak. Zaten evde ısınmayı. Aa. Şöyle.
Bak ben yolu biliyorum. Hadi kalk kalk. Ayşe. Ayşe. Arabadan kalk. Kalk hadi.
Bir dakika.
Lan! Kalk hadi.
Ben yürüyorum.
Gel. Gel. Gel buraya. Gel. Çok yağmur yağıyor. Sel olacak şimdi her yer. Gel hadi çabuk.
Sobayı yakacağım ben.
Yok yok. Yok ben biraz Roblox oynayacağım. Sen izle istersen.
Ben de şurada biraz ısınacağım.
Ha ben de ısınacağım.
Ben biraz günlüğüme bir şeyler alacağım.
Ha ben ısındım artık. Çok sıcak olmaya başladı.
Ay, evet, ben de yandım. Biraz uyuyalım mı?
Aynen hadi uyuyalım. Zaten ben hep buradayım artık. Ha, piş. Ha, piş.